Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA San Andreas videosu çekeceğim. Mikrofon aldım, şurada gözükmüyor. Ama şuradan görebiliyorsunuz şimdi. Size göstereyim. Bakın mikrofon aldım. Şimdi o daha çalışmıyor. Işıklar aldım. Daha kaliteli gözükmesi için like, abone atmayı unutmayınız. Hemen. Biz zaten şeyde kalmıştık değil mi? Radyonun cebinde. Merak etmeyin, zaten tren yardımı da ben yaparım şimdi. Right. Tren yaptık. Bunu yapıyorduk. Evet arkadaşlar, Bey göbürü yapacağız hemen. Şöyle gidelim. Allah cezanı. Evet arkadaşlar, benim sakallım. Bir de F'ymiş he. Şöyle. Bir de arkadaşlar bugün Ramazan'ın ilk gününde video çekiyorum. Zaten şey açıldı zaten. İftar saati açıldı. Onun için iftar saatinde video atacağım. Biraz geçti ama olsun. Şöyle. Uf. Biliyoruz arkadaşlar, sağ tıkla yapıyoruz. Hemen grafiklere boyayalım. Bağlayalım. Lan polis abi gelme gelme. Gelme gelme. Niye geliyorsunuz? Niye? Allah Allah. Peki ödülü gelmesiniz çok iyi olur. Gelmesiniz zaten çok iyi olur. Şöyle. Şöyle koş koş koş. Ne yap? Polis arabasını niye biliyorsun? Bizim adamlar iyice kafayı yedi. İyice kafayı yedi. Şöyle. Şöyle. Doğu Los Santos'u sür diyor. O da Doğu iyi diyor. Şöyle. Bak. Al. Oğlum S'de D'ye basacağım. Grup dönsün diye. 2 saattir aynı şey yapıyorum. 2 2. Ya şöyle yapacağım ben.
Bak bak bak. Allah o araba önü perk. Eskide tanıyan varsa ben bunu çok iyi sürüyordum. Evet, bir şey deneyeceğim. Tamam tamam. Şunları hemen boyayalım. Boyasana. Oynayacağım. Şuradan hemen sıska CJ ile bakalım. Kası çok. Gelin bakayım siz şuraya. Al bakayım. Bir de küfür ediyor. Nerede? Süper. Geber. Öldü. Şöyle eve gidelim gidelim. Az önce gördünüz mü? Bir tane kız buradan geldi. Hemen. Allah, adamda silah varmış abi, göremem. Şuradan zıplayayım ya, sizi döverim ha. Hizaya sizi döverim vallahi. Geriye nagık. Geriye nagık diyordu bu. Hemen şöyle. Arabayı ne yapmış oğlum bildin? Araba pert. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu grubu bitirdi. 200 para ne ya? Durun arkadaşlar, şu CJ görevini ben yapayım. Ne olsun? Ne olsun, Allah Allah. Heh. Ama biz artık görevini yapmadık mı? Yaptık.
Evet, şey yapacağım. Tamam. Sprey görevine kadar bir şey yapacağım. Bir de Ramazan'da ilk gününde video atmak da bir şey. Heh, geldi. Ryder'da gideceğiz. Kaç blok ötede. Sevdim bile ondan. Şöyle dön. Şöyle. Aha geldi. Buraya girmek aslında oyunda hiç imkan yok. Bende özel bir mod var. O da girebiliyorum. Burası. Aç kapıyı. Bırak. Tövbe bismillah. CJ haklı. CJ bir şey diyemezsiniz. Ben bilsene. Lan yağdır öldü. Konya değil miydi? Allah. Şansa bak. Şansa bak. Oğlum şansa bak. Şansa nasıl öldü o? Vallahi çok şansa ne alır öyle ne? Ne var? Aa, kapa kapa kapa. Dümdüz.
Allah'tan da daha şeye gitmedik. Söylemeyeceğim, sürpriz. Nasıl oldu? Ben G zannediyorum. Şöyle. Şöyle olunca da iyi oluyor. Ara sahneye geçeceğiz burada. Geç hadi. Şuradan geç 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 geç. Ama sen kime satıyorsun lan buraya? Aha bizim eleman. Seni de. Bir de böyle alsız gibi nasıl konuşuyor? Sen hayırdır? Sen hayırdır bana vuruyorsun lan? Hayırdır? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Açacak bize. Topuya, her topuya. Tabacının evine git. Torbacının evine git. Ye. Gel gel. Vallahi kafanı geçireceğim şunu. Adam akıllı konuşuyor, adamın dediği şeye bak. Aha, aha lama, aha lama sinirlendi. Bak bu lama sinirlendi. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Bak. Bak. Ba ba. Şunu. Çok iyi. Seni de bir iyice döveyim. Şimdi şuradan gidelim. Gidelim hemen. Gidelim, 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 gidelim. Öf oğlum küfür etme, ne küfür ediyorsun? <laughs> Görüşürüz. Araba. Bunda bir şeye dikkat edin. Çok önemli bu. Gideceğimize göstereceğim. Ha bak. Hepsini buradaki olay suçu işte bak. Edemezler. Acayip de korkuyorlar. Sen yeşil sarbı iddia yaptı. Bu yeşil sarbının 3. parkta, o da size göstereyim eğer uzun videolarda arar. Sevgi bak konuk değil mi diyor. Burada yapan Bismok'ta Rider. Onu söyleyeyim mi oğlum? Hadi göremedim. Direkt evde. Direkt evdeyim diyor. Bak. Bakın izleyin, bakın bakın. Bakın şurada şurada. Bismok'ta Rider orada. Bu da o vermiyor, yerden alıyor. Öyle. Gitti. Abi Smoke içine baş. Tum round ma. Namen nambos. Latte düz eksik dip. Dört set. Biz boka bakıyor. Biz CJ Ryder bile unuttum. Şöyle kamera. Şöyle. Şöyle kamerada. Evet. Bizimki vay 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 Allah dedi. Yiyelim diyor da azıcık yaparsanız oğlum. Evet. Bir şey görünmez. Vay vay. Sizce koşun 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 koşun. Koşun koşun. Lan nereye gidiyorsun? Allah ceza. Yanlış. Yanlış yere gidiyormuşum. Hemen şöyle. Evet başla. Ne tatlı. Sakın sakın. Lan sıksana. Oo.
Vur. Vur. Aracı sıksana. Aa, ölmüyor. La patlamıyor. Sık. Hayır. Patla. Patla artık, patla. Çok unutma ne anlamı. Sık sık, çok iyi, çok iyi, çok iyi yerde. Çok iyi yerde, sık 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 sık. Sık. Oy. Tam çok iyi yerde. Gel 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 gel. Şunu ben ağzını keseceğim. Gel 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 gel. Kemik ama. Şuradan. Ya polis, bir git, bir git, bir git. Küçük oluyorum arada. Vallahi çok iyi. Oo, çok iyi. Ne dedin Smoke? Sen vallahi orada Allah, kamera düşüyordu. Kamera düşüyordu. Evet. Ha, bir de ben bu ayıya götüreceğim. Tekerleğe götüreceğim. Kanka diyor. Şu tadını. Çiçekler kaybı da amını özledim. Baby. Güzeldi. Vallahi çok güzel bir şey. Hadi hadi. Hadi buna da video kapatacağım. Direkt kaydetmeye gittim. Tam olsun da. Hemen gidelim. Arkadaşlar, kamerada şöyle. Uyu. Kameraya götürdüm. Nasıl oraya gitmeye becerdim? Koş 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 koş. Hadi hadi, bırak bakayım. Silce. Allah, onu da bırak. Ne telefon çalmış. Car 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 yanıyor. En sonunda telefonu bir yere atacağım onu. Evet arkadaşlar. Sağda şuradaki videoya tıklamayı unutmayınız. Kendinize bakın. Evet arkadaşlar. Sağda şuradaki videoya tıklamayı unutmayınız. Kendinize bakın. Ve hoşça kalın arkadaşlar.